Evet, şimdi James Bond adası için tur aldık. Sevgili eşim ve Yasin, muhteşem pazarlık uzmanı.
Günaydın. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle beraber Phuket'in adalarını gezeceğiz.
Evet, turumuz için Pier'e geldik. Buradan turumuza doğru gideceğiz. Burada bize kahve ikram ettiler. Bisküviler var. Enteresan bir bardak gördük. Kahvemizi alırken. Bardağın kendisinden bir tutacağı var. Bunu bu şekilde kıvırıp deliyoruz ve tutacak oluyor. Çok güven vermedi elime ama hiç yoktan iyidir. Sıcak olduğu için bence böyle tutmak daha mantıklı.
Afiyet olsun.
Harika. Teşekkürler.
ดีครับ สวัสดีค่ะ Good morning ครับ Good morning ค่ะ
Evet, şimdi yola devam ediyoruz. İlk durağımız Ice Cream Bay olacakmış. Yarım saattir yoldayız sanıyorum. Yani aslında kadın yarım saat sürecek demişti ama sanıyorum yine 40 dakikaya falan toplamda varmış olacağız ilk durağımıza. Bize baret dağıttılar. Orada bunları takmamız gerekiyormuş.
Valla speedboat olduğu için midem salamura oldu biraz. Ama dayanıyorum, çok az kaldı.
Evet, çok az kaldı.
Evet Büşra Hanım, neredeyiz? Anlat bakalım.
Neydi? Ben, Yasin adı neydi?
Mangrove Cave.
Mangrove Cave gibi bir şey. Tayland Thai'ce olduğu için adı. Tam anlayamadım ama yazarım şuraya.
Şimdi mağaranın içinden başka bir yere çıktık. Buradan da başka bir grup geliyor hatta. Aa, çok güzelmiş. Uf, ayağım vurdu.
Bunlar biraz daha değişik bir maymun ya.
Bu vahşi maymun.
Elinde midye gibi bir şey var. Neydi o? İstiridye miydi ya? Kırmaya çalışıyor. <laughs> Şimdi de geri dönüş. Aynı yoldan geri döneceğiz. Burası Panyee Island bu arada.
Hong Island'a geldik. Hong Thaice'de oda demekmiş. Burası da böyle oda oda gibi gözüküyormuş ve ortasında sanki büyük bir havuz varmış gibiymiş. O yüzden de buraya Hong Island deniyormuş. Buradaki kanocular Müslümanmış ve o yüzden bize buraya gelirken turda şöyle bir şey söylediler. Onlara eğer tip bırakırsanız akşam iftarda hani yemek yemelerine yardımcı olmuş olursunuz diye. Zaten kanocu da bize sordu Türk olduğumuzu anlayınca. Baksana belki.
Number one neck boy.
Kim ya? Evet, şimdi James Bond Island'a girdik.
Burası da Khao Phing Kan. Doğal bir oluşummuş. Burası böyle eğimli. İnsanlar poz veriyor. Yukarıda da iki kaya birbirine çarpışmış, böyle kalmış. Evet, geldik James Bond number 1. Onların deyimiyle.
Burada bu arada çoğunlukla Müslümanlar yaşıyor. Ablalar falan hep başörtülü. Yemek yiyeceğimiz yerde de yine Müslüman adası diye söylediler. Tuvalet de hayatımda girdiğim en güzel tuvalet, üstü açık. <laughs> Çok ferah.
Hayatım Bey.
Çok keyifliydi.
Harika bir gün.
Ah, burada da bir güzellik.
Ben burada bir şey anlatıyorum. Sen orada sağa sol çekiyorsun.
Tuvalet dedin, çekti. Onu çektim.
Tuvalete çektin mi? Aferin. Burası tabii James Bond'un meşhur filminden sonra meşhur oluyor. Bayağı bir ilgi görüyor. Ve şimdi de çılgınlar gibi turizme açılmış halde. Burası da adanın diğer tarafı. Tekneden indikten sonra çok kısa bir trekking yolu var. Yolda giderken zaten yükselti artıyor. Çok güzel fotoğraf noktaları var James Bond için.
PM not AM โอเค Yeah. 2 o'clock we go to Naka Island.
Müslüman adasıymış. O yüzden de burada alkol istemeyin dediler yani. Ve Ramazan olduğu için de
Ben de seni arıyorum. Korktum karım kayboldu diye.
ve çok eski bir adaymış. Geçmiş 200 seneye kadar dayanıyormuş. Ve çok böyle güzel gözüküyor. Biz buraya yemek için geldik. Böyle bir açık büfe şeklindeymiş yemeğimiz. Ve rahat rahat yemek yiyeceğiz çünkü hani Müslüman adası olduğu için yemekler birazcık daha net ve kısıtlı ama özellikle vejetaryen isteyenler için de ayrı bir tarife uygulanıyormuş. Onlara özel bir menü de varmış.
Dikkat takılma.
Arkadaşlar bakın tam sevdiğiniz şeyler.
Evet. Deniz ürünleri.
Şöyle bir yerde yiyeceğiz. Dediğim gibi açık büfe. Bu şekilde böyle kendi servisimizi kendimiz alacağız. Burada çeşit çeşit işte yemekler var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı seçenek varmış bu arada. Bu kadar olmasını da beklemiyordum. Bir saatimiz var burada. 2'de de buradan çıkış yapacağız. Evet, şimdi son durağımız olan Naka Beach'e geldik. Burası bir biz şu an burada bir private beach'teyiz. Eşyalarımızı koyduk. Burada kameralar varmış bu private beach'te. O yüzden eşyaları rahatça bırakabilirsiniz dediler. Burada kum o kadar güzel ki ve deniz de kristal. Zaten adam gelirken, kadın gelirken denizinden böyle bahsetmişti. Şöyle yapabileceğiniz aktiviteler mevcut. Yine muz var, işte şu paraşütle ne deniyor? Atlama gibi bir şey. Atlama değil de işte şu gemiye bağlı şekilde paraşütle gidiyorsunuz ya, o adını unuttum, yazarım. Etraf çok güzel. Şöyle. Burası artık Phuket'e speedboat'la 20 dakikalık mesafede. Burada yaklaşık 1 saat 20 dakika kalacağız. Ve sonrasında da Phuket'e dönmüş olacağız. Evet, Naka Island'daki free time'ımızın sonuna geldik. Yüzme süremiz sona erdi.
Çok wow bir yer değildi. Ama güzel, sessiz, sakin.
Bir de güneş bu saatte çok rahatsız etmedi bizi şekilde.
Keyifli. Evet, 2.30'da falan geldik yanlış hatırlamıyorsam. Güneş çok yakmadı. Gayet keyifli oldu. 5 dakika kadar yüzdük. Şimdi sonra biraz dinlendik. Şimdi de tekneye gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz peki? 20 dakika Phuket.
Tekneyle 20 dakikaya Phuket'e tekrardan gideceğiz. Phuket'ten de arabalara binip otelimize döneceğiz. Tur genel olarak çok wow değildi ama güzeldi. Kıvamındaydı. Çok yormadı.
En çok hangi kısmını beğendin?
Çok fazla yüzmeli değildi. Tabii ki de James Bond'u beğendim. Güzeldi. Yani hayatında bir kez görmen gereken bir yer gibi. Ama ikinciye gitmem herhalde bir daha.
Kano peki?
Kano da güzeldi. Ama şimdi Türkiye'de tekne turu dediğin zaman genelde akla böyle daha çok yüzmeli aktiviteleri olan geliyor ama burada sadece tek bir yerde yüzdük. Onun dışındakilerde hep işte kano, mağara vesaire o tarz şeyler vardı. Güzeldi ya. Fiyat performans oldu bence. Keyifli oldu. Güzel bir gündü. Bir sonrakinde görüşürüz.